97. Akademi Ödülleri için Türkiye'nin Oscar adayı olarak gösterilen Zeki Demirkubuz'un Hayat filmi, uluslararası uzun metraj kategorisinde kısa listeye giremedi. Bu duruma üzülenlere ünlü yönetmenden önemli bir açıklama geldi. Zeki Demirkubuz, X hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Oscar'a dair düşüncelerini paylaştı. Yönetmen, "Kendimizi önemsemenin yolu ötekini küçümsemek değil. Oscar mühim bir işmiş. Keşke daha ciddi, planlı ve hazırlıklı olsaydık ve keşke bu kadar ufuksuz, geleneksiz ve özgüvensiz olmasaydık," diyerek bu süreçle ilgili öz eleştiride bulundu. Demirkubuz, katkı veren ve sürece emek koyan herkese teşekkür ederken özellikle "bizden çok havaya girip bizden çok üzülenlere teşekkür ederim" diyerek minnettarlığını dile getirdi. Hayat filmi, Miray Daner ve Burak Dakak'ın başrollerini paylaştığı, Hicran adlı bir kadının kendi hayatına dair verdiği mücadeleyi anlatan bir drama filmi. Filmin kadrosunda Cem Davran, Umut Kurt, Melis Birkan gibi isimler de yer alıyor. Miray Daner, Hicran karakterini canlandırırken bu rolü canlandırdığım en zor karakter olarak tanımlamıştı. Bu video ile Zeki Demirkubuz'un Oscar açıklamasına dair detayları keşfettiniz. Videolarımızı izlemeye devam edin. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.